Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soruyla yine birlikteyiz. Çarpanlara ayırma konumuz bu sefer. Tabii çarpanlara ayırma ama ikinci derece denklemlerde çözümün içerisinde biraz miktar olacak hazırladığım soruda. Şimdi arkadaşlar e, bu soruyu sorayım mı sormayayım mı diye düşünüyordum ama hazırladıktan sonra biraz zor oldu ama e, anlaşılır olduğunu düşünüyorum ve üniversite sınavında da çıkabilecek sorular kısmına, ama tabii ki çıkarsa da iyi sorular kısmında yer alacağını düşünüyorum. Şimdi x ve y gerçek sayılar arkadaşlar. X kare artı y kare de beş. iki x eksi üç ile iki y artı üçün çarpımı da dört. Arkadaşlar verdiğim bu iki tane eşitsizliği de sağlayan x ile y gerçek sayıları için bu x ile y'nin çarpımının, yani x çarpı y çarpımının alabileceği değerlerin çarpımı nedir diye size sordum. Ee, tabii ki öncelikle çözmeye çalışın. Daha sonra da çözümü dinleyin. Şimdi arkadaşlar bunun çözümü için ne yaparız? Öncelikle iki x eksi üç ile arkadaşlar iki y artı üç eşittir dört denklemini bir alırız. Buradaki çarpımı yapacak olursak dört tane xy, iki x ile üçü çarpacak olursam altı x, eksi üç ile iki y'yi çarpacak olursam altı y, eksi üç ile üçü çarpacak olursam eksi dokuz eşittir dört oldu. Bakın burada dört x y'yi sağ tarafta bırakıyorum. Geri kalanları karşı tarafa atıyorum. Eksi dokuz karşı tarafa geçince dokuz, dört ile de toplayınca on üç. altı x karşı tarafa geçince eksi altı x, eksi altı y karşı tarafa geçince altı y oldu. Bunu yaptıktan sonra ikinci adımım şu. Her iki tarafında karesini almak. Tabii ki bu kareyi almayı aşağıdaki boşluğa yapayım. Çünkü sığmayacak buraya. E, dört x y'nin parantez karesi. Bu sağ tar- sol tarafın karesi. Şimdi sağ tarafın karesini alacağım. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Birinci ile yani on üç, hepsinin önce bir karesini alayım hatta. otuz altı x kare artı otuz altı y kare. Yani üçlü bir terim varsa neydi bunun karesi? Alınırken önce üçünün de kareleri ayrı ayrılır, toplanırdı. Daha sonra birinci olan on üç ile eksi altı y'nin çarpımı eksi arkadaşlar yetmiş sekiz, iki katı eksi yüz elli altı x. <clears throat> Birinci ile üçüncünün çarpımının iki katı da o zaman ne olur? yüz elli altı y. İkinci ile üçüncünün çarpımının iki katı da ne olur arkadaşlar? Eksi yetmiş iki x y olur. Şimdi arkadaşlar burada altlarını kırmızıyla çizerek gideceğim bir kısmının. Bir kısmının farklı renklerle dikkatli olun. Öncelikle şuradaki otuz altı x kare artı otuz altı y kareyi halledelim. Burası ne demektir? otuz altı parantezinde x kare artı y kare demektir. X kare artı y kareyi size vermişim beş. O zaman burası otuz altı çarpı beş yani ne olacaktır arkadaşlar? yüz seksen olacaktır.
Peki. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. <coughs> Şu ikisini de mavi kalemle göstereyim. Eksi yüz elli altı parantezini alayım. Burası ne oldu? X eksi y oldu. Peki x eksi y'yi nereden bulacağım? Bakın. Yukarıdaki denkleme geri dönüyorum. Maviyle devam ediyorum ki gözüksün. Ee, eksi altı x ile altı y'yi sol tarafa alıyorum. altı x eksi altı y. dört x y'yi karşı tarafa alıyorum. on üç eksi dört x y. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? altı parantezini alır ve o altıyı da karşı tarafa atacak olursam on üç eksi dört tane xy bölü altı oldu arkadaşlar. O zaman buradaki denklemde de eksi yüz elli altı çarpı on üç eksi dört xy bölü altı oldu burası. Bakın bu kırmızı ve mavi işlemi yaptıktan sonra tekrar işlemime devam edeyim. İlk kısım yani sol taraf on altı tane x çarpı y'nin parantez karesi oldu arkadaşlar. yüz altmış dokuzum var. yüz seksenim var. Şimdi bakın yüz elli altı olan kısma gelelim. Orayı yine maviyle devam edeyim. Gözüksün. Eksi yüz elli altı ile altıyı sadeleştirdim. yirmi beş, yirmi altı. Eksi yirmi altı yaptı. Daha sonra da bu kardeşimi içeridekiyle çarptım. Eksi yirmi altı ile on üçün çarpımı. on üç ile çarptık yüz altmış dokuz, üç yüz otuz sekiz. Eksi yirmi altı ile eksi dört x y ile çarparsam elli iki, yüz dört. yüz dört x y oldu. Evet, bu bulduklarımı o kısımda yazmaya devam edeyim o zaman. Eksi üç yüz otuz sekiz artı ne oldu arkadaşlar? yüz dört x y oldu. Bir de devamında ne var? yetmiş iki x y var. İşlemime devam edeyim. on altı x y'nin karesi üç yüz kırk dokuz eksi üç yüz otuz sekiz artı otuz iki tane x y yaptı. Arkadaşlar bulduğum şu değerleri artık e, karşı tarafa atayım. Tabii şurada da işlemi yaparak atayım. on altı tane x y'nin karesi eksi otuz iki tane x y eksi on bir eşittir sıfır yaptı. Bakın arkadaşlar, benden ne istemişti? Soru x ile y çarpımını istemişti. Bu çarpımını alacağı değerlerin çarpımını istemişti. O zaman biz burada artık x çarpı y çarpımına bağlı bir ikinci dereceden denklem bulduk. Biz buradaki x çarpı y'ye belki a dersem daha rahat görürsünüz. Yani şu anda x çarpı y çarpımı a gibi bir sayıysa burası on altı a kare eksi otuz altı a eksi on bir eşittir sıfır gibi bir ikinci dereceden denklem oldu. Ve bana sorulan soru aslında şuna döndü. Ne oldu arkadaşlar? A'nın alabileceği değerlerin çarpımı. E peki ne olur o zaman arkadaşlar bu durumda? Bu ikinci dereceden denklem olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı C bölü A'dan bulunacak. Burada C eksi on bir, A kaç? on altı. Dolayısıyla işte X çarpı Y çarpımının alabileceği değerlerin çarpımını bulmuş olduk. Başlangıçta bu sorunun e, biraz abartı zor olacağını düşündüm ama işlemi yaparken e, dikkat ederseniz arkadaşlar çıkabilir bir soru olabileceğini düşünmeye başladım. E, umarım takip edenler faydalanmıştır. O takip edenler için de bu sorunun bir benzeri umarım çıkar, onlara faydası olur. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.